Kaş dövmesi de özellikle kadınların oldukça büyük bir problemidir. Çevrede yine ehliyetsiz kaş dövmesi uygulayan, bu konuda bilgisi olmadan bu işlemleri yapan çok sayıda merkez, klinik ve çok sayıda merkez vardır. Dövmenin rengi bizim tedavimizin ve dövme boyanın miktarı tedavimizin süresini belirleyen önemli etkenlerdendir. Tabii burada bir de kaş kılının zarar görmemesi gibi bir çok önemli bir konu vardır. Bizim hastalarımıza e, bu uygulamayı yaparken seans seans bu işin nasıl yapılacağı, neler yaşayacağı, uygulama sonrası o bölgedeki kızarıklık, şişlik yaşayacağı, uygulama sonrası kabuklanma gibi problemler, kaşlarının renginin bir hafta on gün gibi renginin daha açık görüneceği, o yüzden kapatması gerektiği, uygulamadan bir gün iki gün sonrasına kadar o bölgenin şiş ve kabarık görüneceği gibi detayları anlatıp sonrasında da üçer ay aralıklarla izsiz bir şekilde bir sonuca ulaşmak için özel bir bakım gerektirdiğini de detaylıca anlatıyoruz.